Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bu aktivitemin konusu nötr renkler, yani Türkçe ismiyle tarafsız renkler. Nötr renkler renk çemberinde olmayan renklerdir. Yani siyah, beyaz, kahverengi ve gri nötr renklerdir. Bu aktivitede sadece nötr renkleri kullanarak bir çalışma yapacağız. Hazırsanız başlayabiliriz. Nötr renkleri kullanarak yapacağım aktivite için gerekli malzemeler şöyle. Bir karton ya da bir resim kağıdı, nötr renkleri içeren boya kalemlerim ve ihtiyacım olur diye bir silgi. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle elime beyaz e, nötr rengimi alarak bir çerçeve oluşturacağım. Hop. Ve bu çerçevenin içerisine bir rakun çizmek istiyorum. Bakın şöyle netleştireyim sizin için. Bu resmimde sadece unutmayın ki nötr renkleri kullanacağım. Beyaz, gri, kahverengi ve siyah. Anlaştık mı? Şimdi yavaş yavaş rakunumu çizmeye başlayabilirim. Şöyle gökyüzüne bakan tatlı bir rakun olacak burada. Bakın şimdi hop. Kulaklarından aşağıya doğru devam ediyorum. Kolları şu şekilde, minik tatlı elleri ve vücudunun geri kalan kısmını da aşağıya doğru indiriyorum. Beyazla yapıyorum bu işlemi. Çünkü hata yaptığımda silebilmek çok daha kolay. Siyahla başlarsam hata yaptığımda silmesi çok zor oluyor, tamam mı? Şimdi detaylandırmayı yapacağım. Ee, gözlerinden örneğin. Hatta gri tercih edebilirim bunun için. Şurada burnu olsun. Burnunun lekesi. Hop. Birazdan bu burun lekesini siyah boyamak istiyorum. Çünkü rakunların burundaki, burnundaki lekeler siyah olur. Gözleri. Hop. İki tane yuvarlak göze ihtiyacım var bunun için.
Şuradan bir siyah çizgisi daha gelecek. Ağız bölgesi için şuradan şöyle çıkacağım. Tatlı minik burnu, dudakları. Şurada yanak bölgesindeki siyah lekeler için şu şekilde. Hop. Evet, yavaş yavaş boyamaya başlayabilirim. Hop. Gözümüze sıkıcı gibi görünse de beyaz, gri, kahverengi ve siyah, aslına bakarsanız bu dört renkli o kadar farklı ve güzel, eğlenceli resimler yapabilirim ki. Şimdi göreceksiniz. Göz bölgesi, hop. Benim tatlı rakunumun gözleri yukarıya bakacak. Şöyle. Hop, ikinci gözü geliyor. Diğer gözü de tabii ki de yukarıya baksın. Evet. Şimdi şuradaki siyah lekelerini yapalım. Gözündeki şu yuvarlak kısmını da boyamak istiyorum. Arada kalemimi açmam gerekebilir. Evet. Gözleri yavaş yavaş ortaya çıkıyor bile. Hop. Evet. Şu kısmını da yapalım. Hop. Evet.
Evet, aynı bu şekilde kaş kısmını buraya da yapmak istiyorum. Hop. Gözlerin içindeki şu ışık gören kısmı beyaza boyadım. Şimdi siyahla burnunu yapıyorum. Tatlı minik burnu ve dudak bölgesi. Bakın. Ve kulakların içi. Gördünüz mü? Çok tatlı, evet. Şimdi şöyle şuralarına da bir iki çizgi koyalım. Hmm, yavaş yavaş ortaya çıkıyor bile. Şuradan şöyle gelsin. Hop. Şimdi yavaş yavaş aşağıya inebilirim. Hop. Bakın. Şu elleri. Elinde acaba bir kalp mi tutsam? Ne dersiniz? Benimkisi kalp tutsun. Siz dilerseniz başka bir şey de tutturabilirsiniz eline. Örneğin bir cupcake de olabilir bu. Evet, kulakları. Evet. Vücudunun dış çizgilerini unutmamalıyım. Evet. Ve tam şurada bir kalp. Bunu kahverengiye boyayabilirim örneğin. Hmm. Şöyle kahverengiden göbeğindeki şu yuvarlak kısmı yapabilirim. Hop. Aşağıya kadar indiriyorum. Ama çerçevenin dışına taşmamak şartıyla. Çünkü içini birazdan beyaza boyayacağım. Evet. Şöyle tatlı tüylerini yapalım. Siyah kullanarak. Hop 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 hop. Şu iç tarafını hmm, açık gri boyayabilirim örneğin.
Nötr renk kullanarak, e, yaptığınız çalışmaları bana Instagram sayfamdan gönderirseniz fotoğraflarını çok çok mutlu olurum. Böylece nasıl çalışmalar yaptığınıza ben de şahit olur ve mutlu olurum. Bakın. Hey, çok tatlı. Şimdi şu kol kısımlarında, ım, siyah boyamak istiyorum ve o zaman rakunum tam anlamıyla bitecek. Evet. Şimdi dışını boyayabilirim, yani arka planını. Benim tatlı rakunum gökyüzündeki ay dedeye bakabilir. Hop. Olabildiğince boşluk bırakmadan boyamaya çalışıyorum. Çok daha net görünsün diye. Ben bir de bastırıyorum çok daha net görünsün diye. Siz dilerseniz çok daha böyle hafif boyayabilirsiniz. Nasıl hoşlanıyorsanız. Evet. E, şöyle yıldızlarımı da yapmak istiyorum. Bakın. Evet. Şöyle tatlı küçük kalpler. Hoş olabilir. Şimdi arka planını griye boyamak güzel olabilir. Boyamaya başladım bile. Dışarıya taşmadan boyarsam planladığım gibi resmim biter. Evet, şöyle. Evet, şuralarda.
Pekala, çalışmam bitti bile. Umarım keyif alarak yapmışsınızdır bu çalışmayı benimle. Kanalıma üye olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.